Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yayınlanmaktayız. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Big Brain Simulator oynuyoruz. Ve koca kafalı Aaron Papi tekrardan aranıza geri döndü. Arkadaşlar sola bakın, Infinity beyin kapasitem var. Dostum ne yaptın dostum? <laughs> Provanda bugün uzaya çıkacak Aaron Papi. Dostum ben ne yapacağım? Sen burada kalacaksın. Ben uzaya gideceğim, sen burada bekleyeceksin. Dostum ben ne yapacağım? Ben de geleyim. Oraya gelmen için çok çalışman lazım. Dostum o zaman ben de pro olacağım. Hadi o zaman yap. Arkadaşlar Big Brain Simulator oynuyoruz. Ve bugün oyunu bitirmeye çalışacağım. Ama bitirebileceğiz mi bilmiyorum arkadaşlar. Bitiremeyebilirim yani. Çünkü neden diye sorarsanız bakın bu adam kocaman ve onun gibi olmak için çok uğraşmam lazım, çalışmam lazım. Arkadaşlar bugün en tepeye çıkmaya çalışacağız. Ee, umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Önceki videoya otuz bin like atmışsınız. Bu oyuna devam etmemi çok istemişsiniz. Biz de devam ediyoruz. Like butonunu kırar mısınız? Lütfen. Lütfen kırarsanız sevinirim. Aa, bir milyon. Ya satmayacaktım. Yanlışlıkla sattım ya. Dostum ne yaptın? Neyse dur. Kitap alırım bari. Arkadaşlar elimdeki kitap e, pembeydi. bir nokta sekiz yüz. E, yeni kitabın parası. bir nokta üç yüz doksan dokuz dört yüze yakın param var. Şimdi o kitabı alacağız ve Space Bubble'a gelmiştim. Bunun en tepesine çıkacağız. Uzay varmış galiba. E, bana yazmışsınız abi en tepede uzay var diye. Uzaya çık. Uzaya çıktık zaten ama galiba Mars falan varmış. En tepeye çıkmaya çalışacağız. Dostum yapabilecek misin? Bilmiyorum. Ama deneyeceğim panda. Biraz zor. Infinity sınırsız beyin kapasitemiz var. Kafam o yüzden kocaman olacak. Ama yapacağız mı bilmiyorum. Hadi hadi. beş yüz doksan altı, altı yüz bin, altı yüz dört bin. Oo, sattım. Kitap geliyor. Arkadaşlar on bin I Q verecek bu kitap. Bunu alıyoruz şimdi. Okumaya başlıyorum. Okuyorum, okuyorum, okuyorum. Ben kocaman oluyorum. Dostum coşuyorsun. <laughs> Coşacağım şimdi. doksan bin, yüz bin, yüz on bin, yüz yirmi bin, yüz otuz bin, yüz kırk bin. Şimdi baya baya büyüyelim. Ondan sonra en tepede ne var arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Harbiden ben de çok merak ediyorum. Oraya çıktığımızda da oyun bitecek mi onu da göreceğiz. Çünkü benim çıkamadığım iki tane yer kaldı. İki tane yere çıkınca daha çıkabileceğim bir yer kalmayacak. Yani oyun bitmiş olacak belki de, bilmiyorum. Ama oyunda çok pahalı kitaplar var. Onları da tabii ki almam gerekiyor. Bravanda bir milyon oldum ha. Çok fena oldum arkadaşlar. Coştum ya. Şimdi böyle zıplarsam acaba nereye giderim değil mi? Hadi bakalım. Bismillah. Dostum hadi. <laughs> Allah gidiyoruz. Ya var ya nereye varacağız? Abi de çok heyecanlandım. Ama bunları yapmak çok zor ya. Ya bak düşemiyorum üstüne. Buradan sonrasını çok zorlaştırmış oyunun yapımcısı. Yani son iki katmana gitmek biraz zor. Nasıl düşeceğiz? Ayar yapmam lazım. Aa, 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 hadi be. Aa. Galiba gidemeyeceğim. Dostum o zaman kocaman ol sen de en güçlü zıplayışını yap. Ya düşüyorum ama gene düşüyorum. Ah düştüm. Taşları çok küçük yapmış panda. Dostum hadi çıkarsın. Ama çok zor ya.
Arkadaşlar gidiyoruz. Bakalım tepede ne var. Çok heyecanlandım. Harbiden heyecanlandım. İki tane katman kaldı. En tepesine çıkıp şu oyunu da bitirelim. Meganoob Simulator'ı çok sevdiniz. Onun sonuna kadar gittim ama yeni bir tane uzay bölgesi gelmiş. Ona tekrar... Oo! Oy, bir şey var orada. Abi, Ay'a çıktım. Yeni ada keşfedilmiştir. Moon, Ay. Evet, hayırlı olsun arkadaşlar. Dostum ne var? Şimdi ineceğim. Aa, indim bak, bir de düşeceğim sandım, zıpladım tekrardan. İnebilirsem <laughs> ne olduğuna bakacağım panda. <laughs> Ama inemiyorum. Çok zor yapmışlar burayı. Evet, indim arkadaşlar. Aydayız. Gene her şey aynı. Sadece Ay'a çıktık. Yani oyunun bir üst katmanına vardık. Kafama bakın ya. Abi çok büyüğüm ya. <laughs> Çok fenayım. Şimdi I Q alıyorum hemen. Bayağı, bayağı bir güzel I Q verdi. Aldıklarımızı satıyoruz arkadaşlar. Ay'dayız. Şimdi bunun daha tepesine çıkmaya çalışacağız. Ama büyük ihtimalle bu sefer daha daha büyümem lazım. En tepede gördüğünüz gibi bir şey var. Galiba Mars'a benziyor. Bana öyle geldi. Kırmızı Mars'tır. Kesin Mars arkadaşlar. Şimdi Mars'a çıkacağız. Dostum ne yapacağız? Ben daha birinci katmana çıkamadım. <laughs> Aa, var ya panda, o kadar yüksekteyim ki. Birazdan aşağı doğru bir iniş yapacağım arkadaşlar. Ne kadar yüksekte olduğumuzu bir görelim. altı yüz bin, altı yüz on, altı yüz yirmi, altı yüz otuz, altı yüz kırk. Abi simülasyonlarda gerçekten kolum ağrıyor ya. Basıyorum, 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 basıyorum. bir milyon yapacağız ya. Eren abi coşuyor ya. Arkadaşlar şimdi böyle zıplamaya çalışacağım. Mars'a da gideceğiz. <laughs> Ama bu kadar kolay olacağını sanmıyorum. Mars'a kesin kitap ihtiyacımız olacak. Yeni bir kitap almam gerekiyor olabilir. Hadi, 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 hadi. Ya on bin, on bin çok yavaş artıyor ya. Harbiden kolum ağrıdı. iki milyon. Başlıyoruz. Dostum hadi yapıştır. Arkadaşlar iki milyon olduk. Hala daha çok büyük değilim. Zıplıyorum. Oo, çıkıyoruz ama. Allah. Oy. Oy. Burası çok zor. Abi diyorum burası çok zor. Taşlar çok küçük. Yani taşın üstüne düşmem imkansız. Aa, aa. Dostum geçmiş olsun. <laughs> Banda ayın te- aydan çıkması da imkansız. Mars'a nasıl çıkacağız arkadaşlar? Eh. Ya var ya, çıkamayalım diye bu kadar ince taş koyulmaz ya. Ama Eren Poppy bugün bu oyunu bitirecek abi. Bugün bitireceğiz arkadaşlar. <laughs> Gidiyoruz. Geçmiş olsun. Şimdi tekrardan geliyorum. Ya bir tane katman kaldı. Oraya da çıkarsak oyun bitecek zaten. Ama sağ olsun beni oraya çıkartmıyor. Zıpla abi. Evet, çok bu sefer dikkatli çıkacağız arkadaşlar. Ama taşlar çok ince. Göremiyorum. Bir şekilde çıkacağız.
Şöyle mi yapsak? Huu. Aa tamam, taktiği buldum galiba. Dostum hadi çık oraya da merak ettim. Ama her yer aynı ya. Her yer aynı, sana söyleyeyim. Sadece oyun bitecek arkadaşlar. Büyük ihtimal Mars'ta da aynı şeyler var. Bütün katmanlarda aynı şeyler var. Abi çok yüksekteyiz ya. Böyle böyle çıkacağız arkadaşlar. Evet, video izleyenler like butonuna basmayı unutmayın. Big Brain Simulator devam etmemi istemiştiniz. Abi bu oyunu bitir demiştiniz. Gidiyoruz, son katmana gidiyoruz. Umarım bu son katmandır arkadaşlar. Bilmediğim bir şey varsa yoruma yazın. Abi bir tane daha katman var diye diyebilirsiniz. Benim bilmediğim gene kesin bir şey vardır. Dostum kesin sen gene bilmiyorsundur. <laughs> Abi diyorum kesin bir tane daha yer vardır. Ama ben son yer diye biliyorum. En tepesini. Gidiyoruz, hakkımızda hayırlısı. Bismillah. Uzaylılarla karşılaşacağım ha. Az kaldı. Az kaldı. Abi diyorum uzaylıların yanına doğru gidiyoruz. Bu taktik güzelmiş. Hadi. Çok az kaldı arkadaşlar. Hadi. A gayret. Aha. Aha vurdum. Çarptım, kafam çarptı. Aşağı düşüyoruz. Tamam, keşfettik. Keşfettik arkadaşlar. Düşsek de tekrardan şimdi oraya çıkabileceğiz. Abi Mars. Mars'a çıktık. Yeni ada ismi Mars. Şimdi en aşağı iniyoruz. Oradan kapıdan geçeceğim. Oraya çıkacağım. Çünkü oraya geçtim, keşfettim. Aa, ne çıkmışız be tepeye doğru. Vay be. Vay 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 arkadaşlar. Güzel bir simülasyon oyunu. Ve son zamanlarda simülasyon oyunları arkadaşlar yine patladı. Ben seviyorum simülasyon oyunları. Sürekli Roblox'ta her gün böyle simülasyon oyunu çıksa. Biz de başladığımız oyunları bitireceğiz tabii ki. Bu oyunda bitiyor be. Dostum hemen bitti ama. Evet hemen bitiyor. Hemen çok kısa sürüyor. Yarım saat oldu, daha aşağı varamadım hala. Hala daha gidiyoruz. Hala daha gidiyoruz. Şimdi gökyüzü mavi olacak, evet. Evet, evet, evet. Dünyaya döndüm. Geliyorum. Yes. Abi çok büyük kafası olanlar var ya. Bunlar nasıl bu kadar büyük olmuş? Ben ne yaptım? Zıplamayacaktım arkadaşlar. Kontrol edemiyorum ki kendimi. Heh. Arkadaşlar üç milyon dört yüz yirmi sekiz bin paramız var. He, Mars, bakın Mars. Son katman ve oyun bitti arkadaşlar. Daha bir katman yok yani. beş milyon kitap, yirmi beş bin I Q istiyor. Bunu da alacağım bu, bugün. Buna da bakalım. Ve Mars'tayız. Wow abi burayı bayağı iyi yapmışlar he. Şu an Mars'ın yüzeyindeyiz. yüz yedi bin I Q verdi. Ama gene dediğim gibi her yer aynı. Dostum neler var? Hiçbir şey yok. Ama bunun tepesi de yok he. Arkadaşlar buradan tepesi var mı şimdi? Yok. Taş koymuş adam.
Ama sanmıyorum olacağını. Buraya taş niye koymuş o zaman? Dostum dikkatli bak, kesin vardır. Yok, baktım yok. Ben mi görmedim acaba? Bak kamera uzaklaştırıyorum, hiçbir şey yok burada arkadaşlar. Oyun bitti. Zaten kapı yok aşağıda. Eee, oyunu bitirdim, oyunu bitirdim. En çılgın kitabı alamadık. Orada çok fena kitaplar var. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Ama gerek kalmadı zaten. Şimdi kocaman oluyoruz. O kitabı alacağız arkadaşlar. beş milyonluk kitap var ya. Ve bu kadar yeter herhalde. beş yüz bin yaptım ya. beş milyon yapar bu ya. Evet, tam beş milyon yaptı. Ve yeni kitabımızı alıyoruz. Black Book. Arkadaşlar bunu da aldık ve bu da siyah kitap. Her okuduğumuzda yirmi beş bin I Q veriyor. Artık daha benim kitaba ihtiyacım yok zaten, oyun bitti. Dostum ben ne yapacağım? Ben sana şöyle söyleyeyim. Tepeye çıkman aylar alır. <laughs> Bayağı bir yüksek çünkü. Yani bayağı bir uzun. Çok uzun yollarım var panda. Çok çalışman lazım. Vay, buna iki dakikada bir milyon yaptık arkadaşlar. Harbiden ki baksanız iki dakikada bitti. Uuu, bu daha iyiymiş ya. Evet, buradan herkesi seçtiğimizde diğer oyuncular falan da çıkıyor arkadaşlar. Ama o kadar sağlam kişiler var ki onlar bayağı bir oynuyorlar. Kitaplar da bunlar. Bunları da göstereyim en son. Evet, gördüğünüz gibi bu oyuna güncelleme gelirse artık devam ederiz herhalde. Çünkü daha gösterebileceğim bir şey kalmadı. Belki bu kitapları alıp satın alsam beş yüz milyar. Arkadaşlar o kaç paraydı? Onları satın alırsam belki tekrardan gösteririm size. sekiz milyon oldu arkadaşlar. Yani kısa sürede sekiz milyon I Q yaptım ve sattığımda bakalım ne kadar para verecek. Artık para kasmak çok kolay. Ama beş yüz milyarlık kitabı nasıl alacağız abi? Onu almam çok imkansıza yakın. Merak ettim ne kadar para gelecek. Eee dokuz milyon verdi. on beş milyonluk kitabı yeni alamıyoruz. Bronzmuş arkadaşlar. Neyse, ona da çok gerek kalmadı. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugün Big Brain Simulator oynadık ve bitirdik. Oyunun bütün katmanlarına geçtik sayılır. Bitti yani. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu bitiriyoruz. Bu günün ikinci videosuydu bu arada. Bugün iki tane video geldi. Şaşırdınız değil mi? <laughs> Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.